Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte zombi dünyasına çevireceğiz. Normal güzel dünyamızı arkadaşlar zombi dünyasına çevireceğiz. Yanımızda pratik oyun, Kübra, Nisa, Dora ve Ahmet var. Herkes hoş geldi dostlarım.
Hoş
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 bulduk.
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 Hoş bulduk.
Şimdi Kübra'cığım, geçenlerde Sıcak Kafa diye bir tane film izledim, şey dizi izledim. Orada sağırlık şeyden, sesten insanlara virüs bulaşıyor, sonra abuk oluyorlar, biliyor musun? Abuk subuk konuşuyorlar sonra. Ben de dedim ki buraya Netflix'teki Sıcak Kafayı getiremezler.
Ana!
Biz de zombi salgını yapalım. Bütün dünyaya zombi salgını verelim dedim. Öyle yapacağız.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Okullarda tatil olacak mı?
Ya dizide okul tatil olmasını boş ver. Okuyan insan kalmamış artık. Yaşayan insan kalmamış. Herkes abuk subuk konuşuyor vallahi ya.
Oley be! Okullar tatil oluyor. Yaşasın ya, yaşasın.
Evet, herkesi kendi yerine davet ediyorum arkadaşlar. Ben de handaşlarıma güzel bir şekilde anlatmaya başlayayım. Şimdi ha, benim yerim turuncu. Vallahi üstümde de birebir güzel ya. Sanki burayı ben yapmışım. Pratikçiyim. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar amacımız tam olarak şu.
Zo
Gidiyoruz güzelce fabrikamıza, böyle virüs deney tüpleri düşüyor gördüğünüz gibi. Pratik gelemiyor mu kanka? Dur bakayım açabilecek miyim? Hah, gel kanka. Gördüğünüz gibi arkadaşlar virüs deney tüpleri düşüyor buradan. Bunlar birer ilaç, zombi ilacı. Biz buradan ilaçları alıyoruz arkadaşlarım, topluyoruz. Ve daha sonra burada insanları enjekte etmek için basıyoruz. Ve şurada gördüğünüz gibi insanlar zombiye yavaş yavaş dönüşüyor. Her dönüşme sonucunda bana arkadaşlar gördüğünüz gibi iki dolar para veriyor. Ulan iki dolar için insanın kaderiyle mi oynuyorum ben Kübra oyunda?
Yazıklar olsun ya.
Bence de bana yazıklar olsun. <laughs> Şu an ben de kendimden utandım. Evet, bunu birazcık geliştirelim. Bunun amacı arkadaşlar, mesela ne kadar çok geliştirirsem şunu. Bunun amacı abi bakın. Yani zombi başına artık on iki alıyorum. on dört alıyorum. Yani tıkladıkça artmaya devam ediyor. Şöyle arttıralım. Bunun üzerinde zıplayayım hatta ben. Evet, bu, bunun ne zaman bitecek? Bir de sesler çok heh, normalmiş, tamam. Şimdi şuradan toplamaya devam edelim. Güzel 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 güzel. Pratikçimde zombilerden bir tanesi olmuş. Bu arada arkadaşlar zombilerimizin sayısını da arttırabiliyoruz. Nereden arttırıyoruz derseniz galiba buradan. Bir tane de arttırdık. İyi, güzel. E, bir tane de arttırabiliyoruz mu? Aa. Oğlum bu kadar mı? E, elli tane zombi desen nereye sığacak elli tane zombi Allah'ını seviyorsan? Bunların hepsi yumurta atıyor la pratik. Görüyor musun kanka?
Evet kanka.
Çok garipler.
Topla. Topla yumurtalı.
Evet, üç tane daha ekleyelim. Bir üç tane daha ekleyelim. Ee. Aa, yukarı diziliyor lan.
A!
Oo kanka bunlar fena. Ya ben bu oğlum ben valla zengin olmamak için elimi tersiyle itiyormuşum oyunu ya. Arkadaşlar zombileri bastıracaksınız bu tip oyunlarda, toplarını toplayacaksınız. Zombi neden top atıyor bize bilmiyorum ama yumurtluyor herhalde. Sonra yumurtaları şuraya veriyoruz, işliyorlar.
A! A! A!
Ne oldu? Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Han Kanal. Han Kanalcığım, merce diye bir şey var bu topladığımız yerin yanında yeşil.
Heh.
Oraya basınca bir dene bakayım ne oluyor.
Bastım. Ne oldu? Aa, zombiler birleşti. Ana, işçi zombiye dönüştü benim zombim. E.
Çok güzel oluyor ya.
Kübra güzel oldu dediğin işçi zombiyle burada şeytan zombi var bende. Neyi güzel bunların?
Onlar daha güçlü.
Ha öyle mi?
Evet.
Hayır, tek toptan daha fazla veriyormuş. Tamam şimdi anladım ya. Kübikçim çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar yine dünyayı lanet olası zombi virüsüne gördüğünüz gibi karartmaya devam ediyoruz. Güzel yapmışlar oyunu harbiden. Şuradan bir seviye daha geliştirelim. Hatta bir tane daha geliştirelim. Ulan hatta bir tane daha geliştirelim. Ulan bir tane daha geliştirelim. Hadi bir tane daha geliştirelim. Hazır paramız var. Evet buradan alıyoruz arkadaşlar topları. Gördüğünüz gibi iki tane top düşüyor ama yüz tane zombi yapabilecek bana miktarda şey verdi. Oh geç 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 çabuk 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 çabuk. Yapıştır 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 yapıştır. Bir şey söyleyeceğim lan. E zombilerimin fiyatı artmış benim arkadaşlar. Peki zombiler daha mı kaliteli oldu? Hayır. Benim zombilerim niye daha pahalı Kübra?
Ne, neden ne kadar olmuş ki? Benim bir zombi iki yüz yirmi beş dolar.
İşte benim bir zombi yüz seksen dolar.
E, seninki daha ucuz. Ben gelip senin oradan zombi satın alayım.
Ya Allah Allah. Bu ne böyle? Sanki Gürcistan'dan telefon sokuyor. Allah yarabbim. <laughs> Ucuza zombi nasıl alınır? Videosunu da çek bari. Evet arkadaşlar burada <laughs> gördüğünüz gibi paraya para, hala paraya para diyorum. Başka bir şey demek isterdim paraya ama hala paraya para diyorum. Pratik sen ne diyorsun kanka paraya?
Paraya, para diyorum.
Emin misin? <laughs> Çok kararsız söyledin.
Ne di
<laughs> Paraya ne desek ya? Ahmet sen ne durumdasın?
A! Kanka ben burada yeşil bir şeye bastım.
Abi ben çok zenginim.
Kanka o şeye bastığın zaman bir şeyler oluyor. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Dışarıda zombiler var. Bunlar sanki biz üretmemişiz. Bizim tarafımızdan yani dünyaya getirilmemiş gibi abi. Gidip bunların ağzına yüzüne girebiliyoruz abi. Mesela şurada zombi gördüm. Şöyle a, a, lan bu bana giriyor lan.
O da vuruyor. Onun da eli var sonuçta. Ne yapacaksın?
Oh. Ne bileyim Kübra, sadece tek taraflı girişme olacak zannettim ben.
Arkasından vur arkasından. O dönene kadar üç tane vurmuş oluyorsun sen.
Aha. Oo, bir sürü dolar aldım ha. Valla sokakta bulduğunuz zombileri öldürün arkadaşlar. İyi para veriyor, haberiniz olsun. Aklınıza bulunsun yani. Aklınızın bir köşesine yazarsınız. Şimdi arkadaşlar üç tane daha zombi ekleyelim şöyle. Ee, şunu ekleyelim. Zombilerimizi güzelce şey yapsın. Burada da bu arada şöyle şöyle. Oh topla topla topla. Oğlum biraz hızlı çalışın. Bu nedir ya? Ben size böyle mi öğrettim zombiliği ya? Eskiden eski... O ne lan, arkada biri zıplıyor. Tövbe estağfurullah. Her neyse. Evet arkadaşlar şurada zombilerimizin toplarını topluyoruz. Ve merge yapalım bakalım. Ha yine birleşti. Ee, üç tane olunca mı birleşiyor? Kaç tane olunca birleşiyor Kübik? Bilgin var mı?
Bilmiyorum ki. Benim bir sürü vardı. İki sıraydı. Hepsi gitti. Üç tane kaldı.
üç tane üç tane aynısından varsa şey mi yapıyor?
Abi üç.
Bir üst seviye zombiye mi dönüşüyorlar Ahmetciğim?
Ee, evet abi.
Çok teşekkür ederim. Ahmetciğimden güzel bilgiler.
Ne demek abi?
Mesela üç tane var arkadaşlar. Bir tanesi dönüşmemesi lazım. Evet aynen öyle oldu. Kırmızıdan da bir tane vardı ya. Onlar öyle şey yaptı işte.
Anlayanlar like'ladı bile şu anda.
Hakan bir şey diyeceğim.
Heh. Evet.
İstersen iki nokta iki K yapıp on tane alabiliyorsun.
Bak Kübra bir şey söyleyeceğim. Dediğin gibi az geliştirip kendini daha çok şey yapmak daha mantıklı.
Evet, bir tane bir tane alınca daha pahalıya geliyor.
Daha pahalıya değil ki.
Onlu o, on ne oluyor lan?
Lan ne oluyor? Oha, pratik yere de <laughs> zombi getirmiş.
Kim lan?
Ödüm koptu.
Ha, korktum, gerçek zombi zannettim ya, yeminle diyorum.
Lan pratik sana da vuruyorum. Kanka çık lan, öleceksin. Ya pratik ya. Arada <laughs> pratiği de dövdü. <laughs> Kanka iyi misin ya?
Ben zombi oldum kanka.
Oğlum ödümü koparttın, ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah.
Zombiyim ben, zombi.
Ya kanka ne yapıyorsun sen ya? Kübra görsen var ya ödün kopardı senin de.
Korktu zaten, gerçek zombi baskını var zannettim.
Bir garip garip ses geliyor.
Annem annem geldi içeriden, beni dövüyor kızım ne bağırıyorsun diye.
Haklı. Arkadaşlar şu zombilerinizi benim evime sokmaktan bir uzak durun ya. Tövbe estağfurullah. Bak Dora ağzını burnunu kırarım benim evime gelip ne vuruyorsun bana?
Abi sana vurmadım ki yardıma geldim. Zombi zombi.
Ha yardıma geldi. Zombiye yardıma geldin sen. Ben bana vurdun, gördü herkes. Evet arkadaşlar üç tane zombi ekleyelim. Merge yapmaya şu anda gerek yok. Biraz biriksin abi, ondan sonra yaparız. Toplu bir merge yaparız. Ee, mesela şu anda beyaz toplar artı on sekiz veriyor. Tek başına yani on sekiz tane zombi virüsü yaratacak bana hap için içerik veriyor. Bu da ne denir Kübra, bir şey söylesene bana, ne veriyor yani?
Yani eee, antibiyotik veriyor, iyileştirici.
Hayır be, öldürüyor milleti. Zombi yapıcı <laughs> antibiyotik bu. Ya bir tanesiyle arkadaşlar mesela şu yeşiller bir taneyle bir tane yapılıyor. Ama kırmızıdan on sekiz kişiye nakledebiliyoruz abi. Çok güzel yapmışlar. Mantık çok iyi. Bir de anlatabilsem süper olacak. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda upgrade yaptık. Tık başına abi yani yirmi yirmi gönderiyor. yirmi kişi yirmi kişiye alıp alıp basıyor artık iğnemiz. Mesela buraya kaç kişi koyacağım? iki yüz yirmi kişi koydum. Bak yirmi yirmi alıyor. Hepsini basıyor çatır çatır. Ama bir dakika, para artmamış ki o zaman Kübik.
Hakan ağacım, o ne biliyor musun? Makinede o- onu işleme süresini şey yapıyorsun.
Evet.
Makinenin çalışma süresini arttırıyorsun. Eğer ona basmazsan kendin bu yeşil şeyde zıplaman gerekecek.
Hayır doğru söylüyorsun da Kübik, şeyden bahsediyorum sana şu anda. E, benim param artmamış ki aslında.
E,
Sadece fazla insan gidiyor.
hayır canım, sen yanlış anlıyorsun. Neredesin gelin.
Hayır. Bak bir gel.
Bekle, bekle geliyorum.
Gel. Gel gel evde bekliyorum seni. Buraya.
Ay anam, zombileri aç da gel kübikim. Geldim.
Kübik molam. Geldin mi? Bak.
Şimdi Han kanal, he, Han kanalcığım dur sus beni dinle bak şimdi.
Dinliyorum he.
Zaten beleş elbiseler giymiş bir noob gibi gözüksem de gerçeği açıklıyorum.
Evet.
Geçmiş olsun. Evet açıkla, dinliyoruz seni.
Şimdi Hakan ağacığım, şuraya basıp zıpladığında buradan aldığın e, ilaçları burada işliyor bu makine.
Heh. Tamam onu anladık. Ee?
Buradaki upgrade'e de bastığında makinenin işleme süresini arttırıyor. Eğer hızını mesela burada saniye yazıyor ya, yirmi saniye yazıyor ya, buna bastığında yirmi bir yirmi iki saniye diye artıyor.
Evet.
Yani yirmi iki saniye boyunca senin burada durmadan işlediğini gösteriyor.
Tamam da diyorum ki ilaç başına benim kazandığım para artmamış gidiyorum sabahtan beri. Anlamadın nokta o.
Ya bu, evet, o onu arttırmıyor. O buranın hızlanma, hızlı çalışmasını arttırıyor canım.
Ya. Ya tam hızlı çalışmasını arttırması benim fazla kazanacağım anlamına gelmiyor ki. Ayrıca vurma. Çok fazla ilaç var üzerimde.
<laughs>
Ağzını burnunu kırarım ha.
Ay Dora, bismillahirrahmanirrahim.
Ben şöyle açayım da bir daha gelip gelip gitme.
Abla.
Git yürü lan. Yürü.
Ay!
İçeride dişi zombi kalmış.
Ağzını burnunu kırarım şimdi.
Abla.
Tövbe estağfurullah. Geliyorlar buraya. Pislik zombiler. Kimin ısırdığı belli değil. Oğlum ne sıkıyorsunuz lan?
Pratik abi abi.
Kim sıkıyor onu takır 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 takır? Ahmet'tir kesin.
Abi yok.
Ahmet niye hep böyle şeyler senin üstüne kalıyor kardeşim?
Abi bilmiyorum ki.
Evet şöyle arkadaşlar güzel bir şekilde toplamaya devam edelim. Toplayalım toplayalım toplayalım. Oh gel gel gel. Ben niye merch'e basmıyorum bir saattir? Ha, şunlar, şunu biraz daha arttıralım.
Aa abi pratik abi düştü.
Nereden düştü?
Abi bir de.
Yüksekten mi? Aa pratik geldi. Hoş geldin kanka. Evet arkadaşlar şöyle bir merch çekelim. Oo şişko zombim var. Kanka baksana pratik şişko zombiye.
<chuckles> Ne yemiş?
Oğlum bu ne lan?
Hamburgerden mi olmuş bu?
Kanka bilmiyorum ki, efsane ya. <laughs> Artık şişko zombim var abi benim. Benim artık sırtım yere gelmez.
Kanka benim tedavi olmam lazım biliyorsun sana ısırırsam sen de benim gibi olacaksın.
Kanka nasıl tedavi edelim? Sadece ben hastalığı yaymayı biliyorum. Tedavisini daha çözemedik.
Eee, bazen krize giriyorum böyle.
Ha.
Herkesi ısırmak istiyorum.
Kanka Dora'yı da ısırmışsın zaten. Baksana rengi sana benziyor.
Evet. Sıra sana gelecek. O yüzden bir an önce bitir fabrikanı.
Kanka kafana vururum bak, bununla kütüğü yersin ha. Yürü, yürü lan. Tövbe estağfurullah yine geldi ya. Abi ben şunu biraz daha geliştireyim. Arkadaşlar gerçekten sadece işleme süresini hızlandırıyor. Yani paraya hiçbir etkisi yok gördüğünüz gibi. yedi yüz kişi koyduk. Normalde... Ulan sıkma lan şunu. Kim sıkıyor onu ya? Bir de pratik beni dövüyor şeyle. Oğlum bir dur lan, öleceğim. Biz... Kim lan bu? Manyak.
Ben bu silah sıkıyorsa gelip onun burnunun deliğine ateş edeceğim, haberin olsun.
Ya sesi kapatmak zorunda kaldım. Adam durmadan sıkıp duruyor.
Dora. Dora gel beraber Han Kanal'ı öldürelim.
Yes.
Ya Allah Allah, ne biçim insan.
Yes I doesn't.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Yalnız bir şey diyeceğim. Ee, zombi İngilizce de
<laughs> Ne oldu pratik? <laughs>
<chuckles>
biliyor.
Ee, yes I doesn't.
Ya bir şey söyleyeceğim. Pratik. Ya ben öldüm ya. Allah Allah, pratikten troll hareketler arkadaşlar. İlk defa görüyorum bir videoda. Evet şunları yerleştirelim, işlemeye devam etsin.
Abi
Efendim Doracığım.
Kapı.
Kapıyı aç. Hakikaten.
Abi içeride eşyam kaldı.
Al gel. Tövbe estağfurullah ya. Pratiği mi unuttun eşya olarak?
Kanka ben normale döndüm.
Ha döndün döndün kanka. Çok güzel döndün valla.
Dönmedim.
Valla bütün herkes şu anda diyor ki ne güzel döndü pratik abim ya diyorlar. Yorumlara yazıyorlar. <laughs>
Dora profesör var şurada, gidelim bir an önce iğne olalım. Yoksa kalacağız böyle.
Hmm.
Arkadaşlar bir iğne vurdurun siz.
Hadi.
Kübra profesörümüz var, ona bir iğne vurdurun.
Kübra neredesin? Bizi kurtar.
Gelin buyurun.
<laughs> Dora'yı öldürdüm.
Abi
<laughs> Pardon kardeşim, bilerek oldu. <laughs>
biliyorum abi.
Arkadaşlar burada mesela on artı on zombi. Artı on zombi için beş nokta beş mi para vermek zorundayım? Ulan çok pahalı. üç tane alsam daha ucuza geliyor. Mu? Hayır lan, daha ucuza gelmiyormuş.
Hayır.
Evet, mühendis hanım hemen karar veriyor. Hayır öyle olur mu Hakan?
<chuckles> Ben hep öyle yapıyorum. Paramı biriktiriyorum, ondan alıyorum.
Bak bak bak.
Bir de Hakan ağacım zombileri salakların hepsini kapıma çekiyorum.
Heh.
Gelip kapıdaki şeyden düşüp ölüyorlar.
Aa, çok mantıklı lan.
Hiç onları öldürmüyorum.
Ben de zombi salaklarını çekeyim.
<chuckles>
Höt.
Gel la buraya mal zombi.
Höt. Mal zombi gel. Geliyor mu? Heh. Gel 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 gel. Ya bu çocuk öldürüyor ya. Aman öldürürsen öldür. Ben burada alnımın teriyle zombi üretirim ya. Hıyarto kıskandı bizi. Ha. Şuradan biraz daha şey yapalım. Topla topla. Bütün paralarımı ver lan benim. Daha artı on zombi alacağım. Küçük top verip duruyor. Küçük topu ne yapayım ben? Bak Kübralar ne hale de geldi. Biz hala sürünüyoruz burada. Bir de bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bu gelişimi biraz arttırmam lazım. Hiçbir işe yaramıyor abi. Evet arkadaşlar, şunu iyice geliştirelim. Şu an işleme makinesi gördüğünüz gibi hala işleyemiyor abi. Para kazanıyoruz ama altmış altıya çıktı, altmış sekiz oldu, yetmiş. Artık her bir işleme başına yetmiş para veriyor bana. yetmiş dört oldu, yetmiş altı, yetmiş sekiz. Evet, para iki yüze çıktı. Hala devam ediyor. Evet. yüze çıkartacağım ya. Her işlemede bir yüz tane para versin bana. yüz para versin ya. Aa, yumurta varmış oyunda.
O gerçek mi?
Bir dakika, yumurta yazıyordu. Yumurta yumurta. Koşma lan yumurta. Oğlum bu Türkçeyi kim çevirdi bu oyunu? Gözünüzü seveyim ya. Koşmanın İngilizcesi yumurta mı abi?
<chuckles>
Ben de bilmiyorum ki.
Dora.
Abi kapı.
Abi kapı. Ne oldu? Hayırdır Dora?
Abi.
Dur kız, geldim silahla çıktım. Ne yapıyorsunuz lan siz? Mekanın sahibi biziz la. Ha, şunu da öldürek. Oh Doracığım teşekkür ederim. Bir daha seni burada görmeyeyim yalnız. Topuna sıkarım ha. Ahmet gel lan.
Hmm.
Sen de hiç konuşmadık. Gel, videonun başından beri susuyorsun.
Abi.
Gel. Heh, hoş geldin.
Abi merhaba.
Borç isteyecek gibi ne oldu? Hayırdır?
Vay silahlar varmış abi burada.
Var kardeşim ya. Biz az mı Walking Dead izledik oğlum?
<chuckles>
Oğlum ben Rick Grimm'im lan. Rick Grimm miydi adamın adı? <laughs> Vay Ahmet'im, vay vay, sen abine silah mı çektin?
<chuckles>
Ulan biz boş muyuz lan? He? Biz boş muyuz oğlum?
Bu daha güçlü.
Ha, ondan yok işte. O işi bitirir işte. Evet arkadaşlar, şöyle bir birleştirelim tekrardan zombilerimizi. Madenci zombiler neden şişko hamburger yiyen zombilere dönüşüyor hiçbir fikrim yok. Ama tatlı olmuş abi zombi çeşitleri. Evet.
Benimkinde şey yiyor. Kocaman bir tane et yiyor.
Ahmetciğim açayım gitmek istiyor galiba. Bu arada haritanın ortasına zombi spawnlanmış abi, onu keselim mi hep birlikte? Gelin. Allah belanı.
Aa hadi.
Ahmet gel gel, benim şeye sokalım lan bunu. Ananı. Anam.
Abi evet.
Ödüm koptu. Ahmet gel gel, benim kapıya sokalım Ahmet.
Abi dur dur. Abi geldim geldim.
Oğlum bunu kesin lan, bu iyi para veriyor.
Nerede o zombi, ben pompalı aldım.
Oha Kübra sen de öldür dedik. Yok edeceksin. Gel gel. on on vuruyorum şu an. Anam fena gidiyor. Vur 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 vur. Anam beni vurmayın lan. Oğlum beni kim vuruyor lan? Dora'dan şüpheleniyorum nedense böyle şeylerde.
Abi ben niye vurayım?
İşte ben de şüpheleniyorum dedim. Sen yapıyorsun demedim ki. Şüphedir neticede.
Hmm.
Şunu da öldüreyim de.
Abi benden niye şüpheleniyor?
En yakında sen vardın. Kimden şüpheleneyim? Kübra'dan mı şüphe şüpheleneyim? Bırak lan, burası bizim dünyamız. Zombi, önce zombi üretip sonra yok edip bir de para kazanıyoruz da Kübra, taktiğe bak.
<chuckles> Değil mi?
İşte yokluktan ihtiyaç yaratıp sonra milletten para alıyoruz. <laughs> Evet çabuk çabuk.
Lan ne ölmez zombiydi bu ya.
Ya Kübra yemin ediyorum yapamıyorsunuz hiçbir şey ya. Sıksanıza lan.
Parmağım şey oldu artık.
Evet, öl, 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 öl. Bir şey söyleyeceğim. Harbiden herkese helal olsun. Parayı ben alacağım ama. Allah, öleceğim bugün işte. Para para para. Ay, Allah. La hiçbir şey vermedi. Ya Allah kahretsin ya. Bu ne rezalet bir şey ya. Bir sürü bir sürü artı para aldım ama hiçbir işime yarayacak da bir şey değildi yani. Yalan olmasın. Evet şuradan toplayalım yine.
E, o kadar da çok para vermedi ya. Boşa geldik gibi.
Yok ya boşa geldik aynen. Ben bir daha gelmem. Ben bir dahaki sene beni göremezsiniz buralarda.
Ben yanlışlıkla gittim başkasının şeyine girdim öldüm ya.
Niye? Niye öyle bir şey yaptın?
Kendiminkini zannettim.
Oo, geçmiş olsun Kübra için bir dakikalık üzülme şarkısı. Evet. Şöyle arkadaşlar şunları toplayalım.
Bir dakikalık saygı duruşu.
Bir dakikalık saygı duruşu aynen. Oh, bunu da birleştir. Şimdi abi topları çok yavaş gönderiyorsunuz ama zombicikler olmaz ki böyle ya. Canlarım ben sizi böyle eğitmedim. Hemen çıtır çıtır yapın ya.
Kanka bu zombiler yumurt yumurtluyor mu?
Kanka galiba zum, zumurt şey zumurtluyor ne ya? Yumurtluyorlar kanka.
Ha. E, ka- gözleri var bunların ama.
Kanka anlamadım.
Nasıl yu- nasıl yumurta bunlar?
Ha şey kanka gözü yok ya yumurtanın. Şey onlar. Ee, hani olur ya böyle şey işareti, radyasyon işareti.
Nükleer silah gibi.
Hmm.
Radyasyon işareti kanka o.
Ben onu kaş göz zannettim.
Yok kanka. Benziyor mu lan? Ha, az bir şey benziyor. Çok da değil ama. Evet, toplamaya devam edelim. Artık para konusunda bir tık daha iyiyiz ama hala çok iyi bir şey kazanamıyoruz ya. Evet, şu anda arkadaşlar tık başına yüz kazanıyorum. Zombi işledikçe. Çalış lan, çalış zombi. Evet, makineye biraz daha zombi sıkıştırayım. Hmm. Güzel. Merch yapamıyorum zaten. Niye merch'e bastıysam gidip orada. sekiz buçuk mu? on tane zombi sekiz buçuk K mı abi? Çok ayıp ya. Ben daha pahalıdır diye düşünüyordum. Ben biraz gidip zombi öldüreceğim. Bırakın lan. Çocuğa da sıkalım. Sık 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 sık.
Kanka üç tane tombik zombi ne yapıyor?
üç tane tombik zombi bir buçuk kübra.
<chuckles> Hayır hayır.
üç tane tombik zombi ne?
Üç tane tombik zombiyi birleştirince neye benziyor onu diyorum.
Ha hiç bakmadım. Ben ona bakacağım zaten, onu çok merak ediyorum. Onu yapmaya çalışıyorum şu anda da. üç tombik döner kaç para der gibi bir şey söyledin de.
<chuckles>
Şeye döndü, para birimine döndü bu iş.
Evet ya, biraz öyle. Bu arada gerçekten geliştirmek hiç ama hiç kolay değil. Onu da söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar sizler de e, eğer oynuyorsanız neler çıkarttınız, neler yaptınız yorumlara yazın. Bayağı merak ediyorum. Evet, şöyle toplamaya devam edelim. Hala gelişme sürecimiz devam ediyor oyunda. Evet, üç tane aynı çeşit zombiniz varsa tekrardan söyleyeyim. Bir üst seviye zombiye geçiyor abi. Ee, ne kadar çok paranız varsa tabii ki o kadar fazla zombi satın alıyorsunuz ve o kadar fazla merch yapıyorsunuz. Bu merchlerle de güzel bir şekilde yeni çeşitli çeşitli zombileriniz oluyor. Onlar da tabii ki yeni yeni şeyler bırakıyor. Mesela artık tık başına, tık başına demeyeyim de bıraktığı yumurta başına yüz sekiz tane e, hap alabiliyoruz. Zombi virüsü alabiliyoruz. En sonunda doğru adını buldum. Evet, şunları toplayalım tekrardan.
Benim oğlum on K param olursa eğer arkadaşlar bir şeyler yapabiliyorum. Evet. on K parada Kübra göreceğiz bakalım. Tavuklar ne oluyor? Şu şişkolar neye dönüşecek göreceğiz hep birlikte.
Hadi bakalım.
Bu arada zombilerin üreme süresi çok yavaş arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. iki saatte yenisi oluşmuyor. Evet. Aldık on tane zombi. Merge yaptık. Allah kahretsin, bir tane daha lazım. <gasps> Anam. Şundan da iki tane daha lazım. Yoksa olmayacak ya. Tüh. Abi çabuk olmam lazım. Şunu biraz geliştireyim. Ne kadar pahalı lan. Param bitiyor hemen çatır çatır. Altı üstü tık başına yüz elli K ver istiyorum. Şey yüz elli ver istiyorum. yüz elli K bile değil. Heh, güzel. Şunu tekrar koyalım. Bakalım iyi veriyor mu para? Veriyor veriyor. Çok güzel. Biraz daha, biraz daha ver ama. Hala az yani.
Ben biraz para biriktirip artı otuz zombi çıkartmak istiyorum.
Ya keşke ben de öyle yapsaydım. Bu oyunda ekonomiyi ayarlamak lazım.
Çünkü o on on evet. Aynen on on çıkarınca çabuk bitiyor ve birikmiyor bir daha.
Evet ya. on on çıkartınca gerçekten çok garip bir şekilde daha çıkartılmayacak miktarlara ulaşıyor yani. Evet. Şimdi Simple'a geldik buradan. Tekrardan verelim. Sample makinesi. Çabuk çabuk çabuk. Şu an mesela on bir buçuk vereceğim on tane zombi için abi. Düşünün. Hadi abicim, hadi abicim. Yeni o zombi çeşidini çok merak ediyorum. Herkese göstermek istiyorum. Oh işle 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 işle. Hala sekiz buçuklarda kaldık abi, inanılmaz ya. Ama makine boş çalışmasın, hemen çalışmaya devam etsin. Pratik sen ne yaptın kanka?
İlerletmeye çalışıyorum kanka. Süper görünüyor.
Kübik sende var mı iki tane tavuk adam? Şişko.
İki tane ver, ben de üçüncüyü şey yapacağım, çıkaracağım
Bende mi?
Yok Kübra'da kanka.
birazdan.
Tamam süper. Şimdi arkadaşlar ben artık yavaştan yapıyorum. Ve göstereceğim arkadaşlarıma bakalım neymiş.
Hadi bakalım.
Ve ondan sonra da yavaştan videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Eğer ki en son noktadaki zombiye ulaşırsanız fotoğrafını bana Instagram adresimizden göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Yani paylaşın, en son ne zombisi çıkıyor merak ediyorum çünkü açıkçası ben. Şimdi ben de genelde çektiğim videolarda oyunun finalini göstermeyi sevmiyorum. Eğer ki çok böyle aşırı like geliyorsa, çok zor bir oyunsa çekiyorum hani finalde ne olduğunu göstermek için ama ya bu oyunu bence herkes çok severek oynayacağı için arkadaşlar sürprizli finali göstermek istemiyorum şimdiden. Son olarak şu yumurtalarımın hepsini bir güzel alayım. Bunlar bir işlene dursun. İşlenin lan. Evet. Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde on bir K'lık alıyorum. Ve bakalım tavuk döner neye dönecek? Merge yaptık. Aa, polise döndü.
Aa!
Aa, gardiyan oldu. Hii, oğlum yumurta başına dört yüz seksen altı tane virüs veriyor. Oha.
Oğlum bundan on tane olduğunu düşünsene. Hayvan gibi şey yaparım ben ha. İş yaparım.
Ben de gelip bakacağım. Ben de geleceğim.
Evet kapımı... Aa, pratik buradaymış. Pratik gel kanka gel. Açtım kapıyı.
Geldim.
O gelmesin. Sen gelme lan. Yürü lan. Git lan buradan.
<chuckles>
Git lan. At sıkıyor kanka. Ağzını burnunu kırarım senin.
Ben de alayım da silah atayım ona.
At kanka at. Ah zombi geldi ortaya. <laughs> Herkes adamın ağzını burnunu dağıttı. Şunu sıksanıza şu sarıya. Yürü lan buradan. Kübra gelin mekanı açıyorum.
Adam ışınlanıyor galiba.
Kübik mekanı açtım, gelebilirsiniz canım.
Geldim, zombikler getirdim. Ölsünler de paralarını alalım.
Ölün lan. Alalım bunları da. Evet zombilerden para toplama taktiği de güzel.
A! Ben de öldüm yanlışlıkla.
Sen niye öldün?
Niye çıktın dışarı?
Unuttum ya bir an.
Her neyse. Evet arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz o zaman hep birlikte. Yani benim
Ben de geleyim, ben de geleyim.
benim bugün en son çıkartabildiğim zombi çeşidi, kapı açık Kübra gelmek istiyorsan gelebilirsin. En son çeşit arkadaşlar zombimiz gördüğünüz gibi şuradaki gardiyan zombi. Kendisi polise aşırı derecede benziyor. Ve bir tane virüs yumurtası arkadaşlar dört yüz seksen altı tane yeni zombi üretmek için virüs olarak kullanabiliyoruz. Yani bayağı iyi olmuş. Evet arkadaşlar söylemek istediğiniz bir şey var mı oyunla ilgili?
Çok süper oyundu kanka ama
Ben de beğendim ya.
Bence de harikaydı.
bunun devamını çekelim kanka ya. Böyle olmaz.
Bence evet arkadaşlar isterse devamı da gelir. Daha da devam ederiz o zaman. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.